Şecere-i kainatın en geniş dairesi ve en müntehası, en ucu ve nihayatı, en sonu ve teferruatı dahi, yani o geniş dairenin içerisindeki bütün nihayet derecedeki teferruatların hepsi dahi ile ve iradesiyledir. Neden böyle? Çünkü mahlukatın en müntehap ve en müstesnası olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın nefsi kendi kendine malik olmazsa ve efalinde serbest iktidarın, o şamil ihtiyarın daire-i tasarrufun haricinde olamaz. Yani burada şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela Peygamberimizin nuru yaratılmasıyla bütün kainatın en şereflisi, kainatın yaratılma sebebi, yani bu kainatta birinin sözü geçecekse onun sözü geçer. Biri esbab olan olarak tesir edecekse o eder mesela. Fakat o bile bütün bu mahlukat alemi benim nefsim Allah'ın kudret elindedir. O müsaade ederse olur. Burada şu var mesela. Birincisi insan kendi cüz-i ihtiyarını kullandığı zaman mesela her şey cüz-i ihtiyarisine bağlı değil yani. İnsan ilmi vardır. İradesi de o işe taalluk etmezse o şey vücuda gelmez yani. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir şey yapacağı zaman yani o buna dikkat çekmiş oluyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın külli iradesi bu işe onay vermezse onun kudreti, yani hem irademize Cenab-ı Hakk'ın kudretinin taalluk etmesi lazım, hem de Allah'ın kudretinin bu işi yaratması lazım. Hiç kimsenin kendi kudretiyle bir iş yaratacak kuvveti yoktur mesela. Yani ne diyoruz biz? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil. Kuvvet vardır. İlla ki Allah'ın verdiğinden başka. Yani bizde hiçbir havle ve kuvvet yok. Yani şu konuşmayı yapacak kudret, elimizi hareket ettirecek kudret bizde yok yani. Bu direkt Allah'ın yaratmasıyladır. Mesela yine ayet-i kerimede diyor: Vallahu halakakum ve ma ta'melun. Yani sizi de, fiillerinizi de, yaptığınız işleri de yaratan Allah'tır. Dolayısıyla mesela ben bir iş yapmayı niyet etsem Allah yaratmasa o iş vücuda gelmez. Bende niyet var mesela. Yüz irade var, bir irade verilmiş. Külli irade taalluk etmeyince hiçbir şey yaramıyor. Külli irade taalluk etse bir de üstüne kudret lazım ki bu iş yaratılsın. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nefsi bile esbab noktasında en şerefli olması gereken, nefsi bile kendi kendine malik değilse, efalinde serbest bulunmazsa her istediğini yapamaz peygamber de olsa. Ve harekatı başka bir ihtiyara bağlıysa o zaman bu kainatta hiçbir şey, hiçbir şen, hiçbir hal, hiçbir keyfiyet cüz'i olsun, külli olsun o Cenab-ı Hakk'ın geniş iktidarının, daire-i tasarrufunun haricinde olamaz. Evet. Acayip yani.
Evet, bu çok manidar kasemi Muhammedi'nin aleyhissalatu vesselam ifade ettiği gayet muazzam ve muhit bir tevhid-i rububiyettir. Ve bu tevhidin ispatına dair Siracün Nur olan RİSALE-i Nur'da beyan edildiğinden bu hakikat-ı aliyenin tafsilat ve ispatını ona havale ederek bu ikili ve çok kıymetdar ve nurlu hadsiz semerelerinden üç külli meyvelerini gayet muhtasar bir surette beyanla o meyvelere benim kalbimi sevk eden zevklerime ve hislerime işaret edilecek. İkinci makamda ise bu kutsi hakikatın üç külli muktazisi ve esbab-ı mucib ve o üç muktazi 3000 muktazilerin kuvvetindedirler. Ve üçüncü makamda o hakikat-ı tevhidiyenin üç alametleri zikredilecek ve o üç alamet üç kuvvetindedirler.
Evet.
Birinci makamın birinci meyvesi.
Ya acaba bir şeyi sıfırlasak mı yoksa 10-15 dakika kaldı ama isterseniz okuyalım tekrar mı bölüm?
Olur abi. Nasıl?
Ne yapalım Talha? Sonra tekrar şey yapalım.
Birinci makamın birinci meyvesi, tevhid ve vahdette cemal-i ilahi ve kemal-i Rabbani tezahür eder. Tevhid ve vahdette cemal-i ilahi eder. Eğer vahdet olmazsa o hazine-i ezeliye gizli kalır. Evet, hadsiz cemal ve kemalat-ı ilahiye ve nihayetsiz mehasin ve hüsnü Rabbani ve hesapsız ihsanat ve bahay Rahmani ve gayetsiz ancak vahdet aynesinde ve vahdet vasıtasıyla şecere-i hilkatin nihayatındaki cüz'iyatın simalarında temerküz eden cilve-i esmada görünür.
Ya, abi yani burada tabi anlamak da zor oluyor, ifade etmek de zor oluyor. Şimdi tevhid ve vahdette cemal-i ilahi ve kemal-i Rabbani tezahür eder. Ya bu ne demek? Yani şimdi tevhid birlik demek yani. Şimdi eğer Allah bir ise, her şey onun tek elinden çıkarsa ve bu vahdet de bizde tecelli ederse, biz de bu vahdet nazarıyla kainata bakarsak ancak Cenab-ı Hakk'ın cemali ve kemali görünür, tezahür eder. Allah bir olmasaydı kainatta böyle bir cemal olmazdı. Böyle bir kemal olmazdı. Bak ne diyor? Eğer vahdet olmazsa o hazine ezeliye gizli kalır. Evet, hadsiz cemal ve kemalat-ı ilahiye, yani Cenab-ı Hakk'ın hadsiz cemali, kemali, onun nihayetsiz güzellikleri, onun Rabbani güzellikleri, mehasinleri, hesapsız ihsanları, lütufları, gayetsiz, sonsuz kemali, cemali ancak vahdet aynesinde, yani biz Vahdet bir ayna yani. O birlikle bu güzellikleri göreceğiz. O birliğin aynı zaman, bir olduğunu bildiğimiz zaman, o pencereden baktığımız zaman göreceğiz. Bunun muhalifi Allah'ın bir olmaması. İki Allah olsaydı, üç Allah olsaydı veya sebepler bu işe karışsaydı bu işler böyle olur muydu? Olmazdı. Bu güzellik görünür müydü? Görünmezdi. Demek cüz'iyatın sima görünür. Yani en cüz'i atomlarda da, hücrelerde de, en cüz'i cüzlerde Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin, tecellilerinin güzellikleri ancak bu vahdet ile görünebilir. Şimdi kafamızı, zihnimizi hiç dağıtmayalım. Sadece bu birlik noktasında düşünmeye çalışalım. Yani Allah bir olsa nasılsaydı nasıl olurdu? Bu birlikle nasıl görünüyor bu yani? Evet, mesela yani nasıl diyelim? Mesela buyurun.
Mesela iktidarsız ve ihtiyarsız bir yavrunun imdadına umulmadık bir yerden, yani kan ve fışkı ortasından beyaz bir süt göndermek olan cüz'i, külli ve umumi iaşeleri ve validelerini onlara musahhar etmeleriyle cemali dayezalisi kemal-i şaşa ile görünür. Eğer tevhid nazarıyla bakılmazsa o cemal gizlenir ve o cüz'i iaşe dahi esbaba ve tesadüfe ve bütün kıymetini belki mahiyetini kaybeder.
Şimdi burada tevhid, vahdet yani hani bazen Kur'an'da da vahdaniyete dair külli şeyler okunamayınca diyor. Fakat burada biz nazarımızı biraz külliye doğru götüreceğiz. Cüz'i örneklerden külliye doğru götüreceğiz. Şimdi mesela diyelim ki bir kediye, kedi yavrusuna bir süt vermek mesela. Beslenmesi, o umulmadık bir yerden, o kanla fışkı ortasından böyle tertemiz bir sütü o yavruya verilmesi fiili. Fiil olarak bakalım şimdi. Bu fiil öyle külli bir fiilin ucudur ki bu kedinin yavrusu bu şekilde kainat. Bütün işte köpekler, bütün hayvanat, bütün mahlukat, hakeza insanlar hepsinin muhtaç olan yavrularını bir böyle zihnimizde canlandırmaya çalışalım yani. Ne kadar çok bir anda nasıl bir merhamet, nasıl bir rahmet, nasıl bir şefkat. Hiçbirini unut. Geldiği yer umulmadık bir yer yani. Beklenilen bir şey değil bu. Yani gözümüzde gördüğümüz için bize ülfet olmuş. Biz annesinin memesinden bekliyoruz sütü ama yani bu normalde beklenir bir şey mi yani? Annenin memesinden süt gelmesi asla beklenir bir şey değil.
Yani ineğin mesela memesine şimdi biz böyle bir şiş soksak mesela akar, işkembe akar yani. Süt akmaz. Süt o memenin ucunda yaratılıyor yani. Acayip bir şey. Beklenir bir şey değil yani. Tamamen bir mucize. Dolayısıyla bu fiil zaman umumi bir nazarla bakabilmeye Cenab-ı Hak nasip etsin. Öyle bakabildiğimiz zaman öyle külli bir fiil oluyor ki bakın ne yapıyor şimdi? Bütün mahlukatı besliyor. Kemal-i şahsa, yani sadece o kedinin kendi yavrusuna süt vermesi noktasına bakılsa bu sefer ne olur? Külli mana gizlenir, sebeplere havale edilmeye başlanır. Şundan oluyor, bundan oluyor, tesadüfen oldu gibi falan. Bazı insanlar o tesadüfinin annesinin memesinden süt geliyormuş gibi. Farz-ı misal bir kedinin annesinden süt gelme ihtimali tesadüf olsa mesela diyelim kaçta kaçtır? Bilmem kaç yüz trilyonda bir. Olabilir diyor adam mesela. Ama trilyonlarca kedi de bunu düşünmeye başladığı zaman olamaz diyor mesela. Yani o külli nazarla bakılmadığında sebeplere verilebiliyor yani. Evet. Devam edelim inşallah.
Hem mesela müthiş bir hastalıktan şifa bulmak, eğer tevhid nazarıyla bakılsa, birden zemin denilen hastahane-i kübrada bulunan bütün dertlilere, alem denilen ilaçları ve dermanlarıyla şifa ihsan etmek yüzünde, Rahim-i Mutlak'ın cemal-i şefkati ve mehasin-i surette görünür. Eğer tevhid nazarıyla bakılmazsa, o cüz'i fakat basiranesini ve hikmetini ve kıymetini kaybeder. Bu makam münasebetiyle
Yani burada da şifa noktasında bakıyor üstadımız. Diyor ki yani bütün kainat eczane ekber gibi yani. Bütün hastaların şifalarını Cenab-ı Hak veriyor. Bu eczane-i kübradan veriyor yani. Mesela bu tevhid nazarıyla bakıldığı zaman ne kadar şaşalı bir fiil mesela. Şimdi bir şey mi, sağlık ocağı mı daha şaşalı, hastane mi mesela, şehir hastanesi. Sağlık ocağında gidiyorsun, bir iğne vuruyor, bir kişiyi tedavi ediyor. Bir hastane yapmışlar adamlar, aynı anda 10.000 kişiyi tedavi ediyor. O kadar şaşalı bir şey. Yani şimdi inanılmaz bir fark oluyor yani. Şimdi bütün kainattaki hastalara, yani sadece yer, nereden biliyorsun sen bununla bir şifa? Eğer Allah'a verilmezse, tevhid nazarıyla bakılmazsa o zaman ilaçların hususi hasiyetlerine verilir. O külli mana kaybolur. Tesadüfen olmuş gibi olur. Bir de mesela hani basirane, alimane, şuurkerane olan şifa vermek diyor bakın mesela. Şimdi düşünün. Hani biz zannediyoruz ki doktor bize şifa